Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere S yirmi Fe şifre kırma yöntemini göstereceğiz. Telefonumuzun şifresi unutulmuş. Şu anda giriş yapılmıyor. Şimdi üzerine bulunan şifreyi kıracağız. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu işlemi yaparken içindeki tüm veriler siliniyor. Bilginiz olsun. Ona göre işlemimizi yapıyoruz. Daha sonra Type-C bir kabloyla bilgisayar yardımıyla şifre kırma yöntemini yapacağız. Type-C kablomuzu takıyoruz. Daha sonra ses kısma tuşu ve açma kapama tuşuna basılı bir şekilde tutuyoruz. Tuttuktan sonra telefonumuz kapanacak. Kapandıktan sonra elimizi çekiyoruz. Ses yükseltme tuşu ve açma kapama tuşuna basılı bir şekilde tutuyoruz. Bu şekilde beklemeye devam ediyoruz. Elimizi tuşlardan çekmiyoruz. Bu şekilde bekliyoruz. Samsung yazısı geldiği zaman elimizi açma kapama tuşundan çekiyoruz. Ses yükseltme tuşuna basılı bir şekilde tutuyoruz. Bu şekilde telefonumuz reset moduna alacak kendini. Şu anda şarj kablomuzu çekebiliyoruz. Daha sonra ses kısma tuşuyla Wipe Data'ya getiriyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar ses kısma tuşuna basıyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar açma kapama tuşuna basıyoruz. Bu şekilde şifre kırma yöntemimiz gerçekleşiyor. Dediğim gibi içinde veriler varsa tümü siliniyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde Samsung yazısında bekleye, beklemeye devam edeceğiz. Telefonumuz açıldığı zaman açıldıktan sonra kurulum yapıp hazır hale getireceğiz. Aklınıza takılan herhangi bir durum olursa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımız hakkında iletişim numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Bu şekilde beklemeye devam edeceğiz. Bu arada videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, telefonumuz açılıyor. Kurulumu yapıp hazır hale getireceğiz. Tümünü kabul ediyoruz burada. Biz bu şekilde atlayarak devam ediyoruz. Siz isterseniz kurulumu yapıp hazır hale getirebilirsiniz. Hızlı bir şekilde kurulumunu yapıyoruz. Sonraki diyoruz. Geçiyoruz bu şekilde. Daha fazla diyoruz. İlerliyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde S yirmi F şifre kırma yöntemimiz tamamlanmıştır. Herkese iyi günler dilerim.